Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle 100 abone olduk arkadaşlar. Sizlere çok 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 teşekkür ederim yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. 100 aboneyiz ya. Diyecek bir şey yok yani. Kanalı kuralım gelirsek, kanalı 11 Ekim'de kurmuşuz arkadaşlar. Şu anda tam ayın 1'i, yani 17, 11, 10 yok 19 günde kanalı 100 abone yaptık. Yani çok adamsınız ya, adamsınız yani. Adamın löpçüsünüz, çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de sizler için çok güzel bir video hazırladım. Ben hamileyim tarzı şeyler söyledim arkadaşlarıma. Yani o videoyu da like atın yani, bu onun başına eklenecek de zaten. O videoyu da like atın arkadaşlar. Şimdi introya geçelim. Introya geçelim mi? Geçelim mi? Geçin diyeyim, geçeceğim. Tamam dediniz. Arkadaşlar ben Berkay, bugün sizlerle çok güzel bir 100 abone özel bir video yapıyoruz arkadaşlar. 100 abone ne yapıyoruz biliyor musunuz? 100 abone özel ben hamileyim challenge yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir dakika ben telefonu koyayım. Şöyle koyarsak. Ama şöyle azıcık yukarı. Tamam. Bu dursun arkadaşlar. Yedek telefondan yapacağım. Şöyle. 88 74 diyerek. Tamam. Burada ne oldu? Şöyle diyelim arkadaşlar. İlk kişi arıyoruz. İnşallah sesi size geliyordur. Alo.
He.
Yusuf sen misin?
Evet.
Ben hamileyim biliyor musun?
Ne?
Ben hamileyim.
Amili ne lan?
Hamileyim, hamile.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Şu an videodayım, demek istediğim bir şey var mı?
Ne?
Şu an videodayım, demek istediğim bir şey var mı?
Olabilir.
Ne?
Olabilir, ben ne yapayım?
Yani diyeceğim mi bir şey? Diyeceksen de kapıyorum.
Yok.
Videoyu izlersin, 100 abone özel. Berkay Taban yaz bulursun. Ama şimdi değil tabi. Hadi bay bay.
Tamam.
Şöyle kapattık arkadaşlar. Başka kimi arayabiliriz? Şöyle Messenger'dan girelim. Ha işte şimdi bilgisayardan arıyor. Şöyle aparatı koy böyle. Evet tamam neyse. Bir dakika. İki tane dur. Hadi.
Messenger'da kimler aktif göremiyorum şu an. Aktifleri görebilsem. Abi aktifler gözükmüyor. O zaman Facebook'tan arayayım. Bir dakika. Şöyle Facebook. İki dakika çıkartalım. Arkadaşlar en iyisi ben arayacak kişiyi bulup hemen geliyorum. Şöyle bye. Şaka yaptım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ha, tamam. Bir arkadaşımı arıyorum. Açana kadar arkadaşlar. Şöyle YouTube.
Alo.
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 Sedat, sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ben hamileyim.
Aa,
Biliyor musun?
ne kadar bu komik.
Evet. <laughs> Şu an videodasın.
Çok komikmiş herkes şimdi.
<laughs> Ya. Neyse, demek istediğim bir şey var mı?
Yok, o hesabı bana ver.
Yok yok, hadi bay bay. Sedat'ın da tepkisi değişik oldu. Şöyle duralım. Şimdi kimi arayabiliriz? Bağlanıyor.
Yarın no, yarın no.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Volkan'ı arıyorum. Ötecek inşallah. Umarım bu kişilerin de sesi iyi geliyordur arkadaşlar.
Berkay.
Volkan.
Ne?
Kanki sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben hamileyim.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Kanki şu an videodayım.
Sen doğuştan hamilesin zaten. <laughs> Ben hamileyim. <laughs> Ben amına koyayım güleceğim yoktu. <laughs> Ben hamileyim.
Kanki biliyorsun sen de 100 abone olduk. Yani şöyle.
Yayında hayırlı olsun çektik. Demedi bile amına koyayım.
Neyse Volkan, demek istediğim bir şey var mı?
Hadi.
Ben birkaç kişi daha arayıp arayacağım seni. Hatta video çekeriz.
Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay. Demek istediğim bir şey var mı?
Kanka ben yok. 5 kez söyleyeceğim. Söylüyorum.
Söyle.
Berkay seni ben amına koyayım.
Tamam. Şöyle. Ama bir kişi daha arayalım. Bir Skype'a girmeye vaktimiz var. Şöyle Skype. Şöyle Skype'ten Ufuk'u arayalım. Çalıyor. Arkadaşlar bir de kamera nerede olmuş şaşırıyorum. Bir şurada var, bir de şurada var. Arkadaşlar elim boya bakmayın oraya. Ufuk açmayacak herhalde. O bizi ararsa iyi olur. Şöyle. Aa dur.
Annenin telefonu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Baskın yedim. Şöyle. Emirhan'ı arayalım. İnşallah Emirhan açacak. Abi neden açmıyorsunuz ya? Tam videodayken. Abi 2 dakika aç. Emirhan. Bir kere açsan yeter. Acaba onların tepkisi ne oldu arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Açana kadar arayacağım lan. Şöyle. 10 saniye bir şey diyeceğim. Arama dedi arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bunu başka birisinin telefonundan çekiyorum, annemin. Şöyle. Ne diyor? Öyle yapamam. Yazarak söyle dedi. Onu aramam gerekiyor. Yani sizin duymanız için.
Hadi Emirhan bir aç ya. Engelleyeceğim diyor ya. 2 dakika aç abi, ne olacak sanki? Abi şu an normalde okul saati, o yüzden kimse yok. Şöyle. Buradan da arayacak kimse yok. Abi rahatsız etmeyi aldı ya. Bu arada 9 dakika olmuş. Dur. Aç. Abi aç.
Alo.
Alo Yiğit sen misin?
Hayır.
Efe sen misin?
Evet.
Efe bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben hamileyim.
Ne?
Ben hamileyim.
Ne?
Ben hamileyim.
Öyle diye bir şey yok ya canım benim.
Nasıl yok ya? Nasıl yok nasıl? Videodayım şu an. Oğlum cevap versene işte.
Ya öyle bir şey yok, uydurma.
Şu an videodasın. Yani en az bu akşam, yani bu akşam o videoyu görürsün. Berkay Taban yaz görürsün zaten. Tamam mı?
Ya gitme sen uyduruyorsun.
Yemin ederim videodasın. İnanmıyor arkadaşlar.
Evet biliyorum.
Hatta şu an facecam'le çekiyorum. Sadece facecam.
Yo, facecam'li değilsin ki şu an.
Şu an facecam'liyim ama hayır, başka telefondan çekiyorum yani, kameradan.
Abi uyduruyorsun, hamile diye bir şey yok. <laughs>
<laughs> Neyse, demek istediğim bir şey var mı?
Ne?
Demek istediğim bir şey var mı? Başkalarını da arayacağım.
Yok.
Hadi bay bay.
Var.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum, bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşımı daha arıyorum. Açması gerekiyor. Bir saniye aç be hadi ya. Anında veriyor bir de meşgule. Yani arayacağız. Açana kadar arayacağım.
Bir arkadaşım arıyor. Alo. Alo.
Ne yapıyorsun Berkay?
Bir şey yapmıyorum teyze, sen ne yapıyorsun?
Alo.
Teyze. Teyze bir... Sesim gitmedi ya. Enes bir aç. Arayacağım. Açmıyor ya. Ha, bu bizi engellemiş. Alo.
Ne yapıyorsun Berkay?
Bir şey yapmıyorum teyze, sen ne yapıyorsun?
Annen nerede?
Annem şu an evde değil. Daha yeni çarşıya çıktı. Hemen 5 dakika olmadı.
Ne?
5 dakika olmadı çarşıya çıktı.
Ha, iyi.
Teyze sana bir şey diyeceğim.
Şey geldiği zaman...
Tamam bekle, sana bir şey diyeceğim, dur. Değil mi teyze?
He?
Bir şey diyeceğim, bir şey.
Nerede?
Ben hamileyim.
Asiktir lan puşt.
<laughs>
Salak.
Neyse teyze, de istediğin bir şey var mı?
Güzel, güzel espri. Şey annen geldiği zaman çağır bana, ben ararım, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam.
Unutma.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bay bay. 13 dakika oldu. Şöyle Skype'dan aramadığımız kişi kalmadı. O zaman şöyle bir kişi Messenger'dan daha arayacağım. Aktif değil galiba. Buradan baktığımda da aynen aktif değil. Aynen arkadaşlar, aktif değil. Şöyle şuradan da çıkarsak. Şimdi gençler asıl konuşmaya geliyor. Alayım telefonda.
Yani video bitiyor da şimdi. Arkadaşlar 100 abone olduk. Sizlere çok teşekkür ederim ilk önce. Yani şöyle bir dakika eğim gelmezse. Durun. Arka kameraya da geçelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Geçersek. Gördüğünüz gibi şurada 100 abone görüyorsunuz zaten. 528 görüntülenme. Aldık yani. Hakkında kısmına gelirsek. Skype bu. Yani 100 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu video da gelecek zaten. Haberiniz olsun. En kısa zamanda bu video da gelecek. 100 abone yaptığınız için teşekkür ederim. Daha çok böyle değişik tarzda videolar istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.